Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda çok saçma bir test yapacağız. Böyle hangi süper kahramansın?
İlk ben başlayayım.
Tamam, al başla. Hangi koldaydın diyor, bir dakika. Bir dakika, oku oku.
İlkokulda hangi kolun başkanıydın? Başkan değilim de. Yani Kızılay kolundaydım. Kızılay. Lütfen kendine bir eleştiri yap.
Öz eleştiri yap.
Ben kendimi çok seviyorum. Klavyenin başındayken genelde nasıl gülersin?
Kahkaham.
Ben böyle gülerim. Kurtarmak istediğin Leonardo hangisi acaba? Bu diyelim. Ben bu adam. Leonardo'yu çok seviyorum. Hmm. Ben çalışkanım yani. Oo, ben kaşarlıyı çok severim. <laughs> Tabii ki de seni dinliyorum. Hangisi? Napolyon tabii ki de, ben Napolyon'u çok seviyorum. Of ya, şu adamı ben çok beğendim. Şu diyelim. Oo baby.
Süpermen çıktı.
Yes.
Neyse bir dakika. En yukarı alayım. Oo, böyle daha hızlı lan. Hem klavyeden yapıyorum hem de şey. Heh, tamam başlayalım. Ben sivil savunmadaydım yani. Ben kontrol manyağıyım arkadaşlar. Kontrol etmeden duramıyorum kendimi. Ben pek fazla her şeye gülmüyorum yani. Hmm, hangisini kurtarsam? Titanic'tekini mi kurtar? Titanic'tekini kurtar. Ben en öğretmenlerim falan bana ne diyordu ki? Hiç hatırlamıyorum. Ee, ne diyordu? Çalışkan mı diyordu ki? Çalışkan diyordu. Aa, bu ne lan? Ay, ekrana bir şey kondu. Ben kıymalıyı severim. Ee, ne diyordum? En fazla ben hastayım yalanını daha çok söylüyorum. Hangi şey bana ilham veriyor? Ee, Dalai Lama. Dalai Lama bana e, ilham veriyor açıkçası.
Hmm. Oo, ama şu adam köpeği cidden çok iyi kurtarıyor ya. Ay, o ne? Heh. Batman, evet. Batman çıktım.
Çak çak. İkimizinki de güzeldi.
Arkadaşlar bak bakın benim bu test cidden çok iyi buluyor. Ben Batman en sevdiğim süper kahraman. Ege'nin de Batman en, ay Superman en sevdiği kahraman yani. Bu test yer yarıya doğru çıktı.
Nasıl ben? Hı hı.
Başka test mi yapsak buradan? Ee,
Boş ver.
ya da boş ver. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Like atıp yorum, yorum atmayı unutmayın. Eğer abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Bay bay, kendinize iyi bakın.
Güle güle güle. Kendinize iyi bakın.